Merhaba arkadaşlar, civcivlerimize verdiğimiz un kurtları hakkında birazcık bilgi vereyim. Bu ana kutumuz. Bunu direkt satın olarak almıştım, un kurdu olarak. Zamanla pupaya, pupadan da böceğe dönüşümler oldu. Burası ana kutumuz. Altlık olarak kepek, mısır unu, civciv yemi, galeta unu ve benzeri şeyler kullanıyorum. Burada larvaları görüyorsunuz. Pupaya dönüşenler var. Bunları, pupaları ayıklayacağız. Un kurtlarımız civcive genelde un kurdu halinde veriyoruz. Un kurdu halindeyken yediriyoruz. Diğer evreleri, böcek vesaireyi üretimde kullanıyoruz. Bunlara yem olarak genelde patates, havuç ve benzeri yiyecekler veriyoruz. Su ihtiyacını karşılaması için. Burada böceğe dönüşenler de var. Onları temizleyeceğiz. Diğer kabımıza, böcek kabımıza alacağız. Bu tarafta pupaları ayırdığımız kutu. Buradan da böceğe dönüşenler var. Onları da ayıracağız. Bu larva halinden pupa haline dönüşüyorlar. Ortalama 2 hafta civarı sürüyor. Bir ortalama 10 gün civarı da larva olarak kaldıktan sonra böceğe dönüşüyorlar. Şöyle de böcek halleri. Böcek olduklarında ilk başta açık kahverengi, sonrasında siyaha dönüşüyorlar. Bunlar da 3 ila 10 gün arasında yumurtaya başlıyorlar. 2-3 ay içerisinde yumurta verme ömürleri var. Sonrasında böceklerimiz ölüyor. Ondan sonra böcekler 10-15 gün civarı altlıkları kaldıktan sonra altlıklarını değiştirip başka bir kaba alıyoruz yumurtalarını. Yumurtalar dinlendikten sonra, çıkma süresine geldikten sonra ufak ufak un kurtları, mikro un kurtları olarak bir müddet sonra çıkıyorlar. Pek belli olmayabilir ama burada da gelişimlerini tamamlamak için büyümek üzere bekliyorlar. Büyük larva halini alacaklar. Burası böceklerimiz.
Yumurta kartonu koyuyoruz. Üstünde gezinmek, üzerine yumurta bırakmak için kullanıyorlar. Bu taraf pupa ve böceğe dönüşmüş olan evreler. İlk başta böyle açık kahverengi oluyorlar. Birkaç gün içerisinde siyah ergin hallerini alıyorlar. Civcivlerimize genelde larva halindeyken veriyoruz. Yüksek protein sayesinde civcivlerin gelişiminde önemli rol oynuyor. Koyduğumuz patates, havuç ve benzeri maddeler bir müddet sonra küflendiği için dönüşümlü olarak tazeliyoruz. Bu ana kabımız artık çoğu larvalar tükenmek üzere. Çoğu anaç üretim pozisyonuna geçmek üzereler. Arkadan yetişen mikro küçüklerimiz bu kapta yerini alacaklar bir müddet sonra. Yani üretim aşamasında en az 4 farklı kaba ihtiyacımız var. Beraber kaldıkları zaman birbirlerini yeme gibi, sakatlama gibi durumları var. Bazen böyle siyahlaşıp ölmüş olanlar var. Onları ayıklıyoruz. Altlığını 15-20 günde bir değiştiriyoruz. İçerisindeki besin bittiği için yeni kepek, mısır unu, civciv yemi, galeta unu ve benzeri şeyler koyarak üretimi devam ettiriyoruz.